Gülah.
Sultanım, sultanların en yüce gönüllüsü, hoş geldiniz.
Ne oluyor burada?
Mahidevran Sultan'ın Aksaray'da ve Balat'ta hayratı açıldı. Bolca kurbanlar kesildi, etler kavruldu. Akşam lokum dağıtılacak.
Şimdi herkes onu konuşuyor. Ona dua ediyorlar, öyle mi?
Öyle.
Ben de hayır yapmak istiyorum. Onun yaptıklarından daha büyük ne yaparım?
En makbulü kutsal topraklardır. Mekke'ye, Kabe'ye hayır yaparsanız duymayan kalmaz. Bütün alem, herkes size anlatır.
Kabe'ye. Mahidevran Sultanım. Çeşmeleriniz hayırlı uğurlu olsun. Suyu hiç kesilmesin. Valide Sultanım, izniniz olursa ben de hayır işlemek isterim. Hünkârımız sağ salim dönsün diye bir adakta bulundum.
Ne yapmak istiyorsun söyle.
Kutsal topraklara, Mekke'ye, Kabe'ye, kervansaraylar, hamamlar, çeşmeler yaptırmak istiyorum. Tabii ki müsaadeniz olursa.
Demek kutsal topraklar. Bence bir mahsuru yok. Lakin bunun için Şeyhülislam'dan fikir almamız icap eder.
Öyle mi? Neden?
Usuller böyle. O caiz görürse ben de müsaade ederim.
Ne yapmam lazım?
Sümbül'e söyle, senin adına bir mektup yazsın Hoca Efendi'ye.
Bu hususta şer'en caiz olan nedir? Cevabınızı rica ederim. Hürrem Haseki. Yazdın mı?
Yazıyorum sultanım. Sabah erkenden yollarım inşallah.
Ne vakit gelir cevap?
Oo, çok geçmez. Akşama alırız cevabı mektubu.
İyi.
Sultanım,
Daye Hatun. Validemiz ne buyurdular gene?
Şeyhülislam İbni Kemal Efendi'ye Kabe'de hayrat yapma hususunda yazdığınız mektubun cevabı geldi.
Öyle mi? Ne demiş? Hemen oku.
Şeyhülislam Hazretleri bir cariye kul olduğunuz için bu talebi makbul ve uygun görmemiş.
Ne demek bu?
Bir köle olarak Mekke ve Medine'de hayır işlemeniz mümkün değil. Kabul edilmez.
Valide bu cevabın geleceğini biliyordu değil mi? Mahsus mektubu yazdırdı bana. Daye Hatun. Sen bilirsin. Hiç yol yok mu bunun?
Ancak azat edildiğinizde bunu yapabilirsiniz.
Azat mı?
Azat edildiğinizde artık kul olmazsınız. O vakit hayır yapabilirsiniz.
Kim azat edebilir beni? Validemiz mi?
Ancak hünkârımız böyle bir karar verebilir. O sizi hür kılabilir.